ZAĞANOS PAŞA'NIN HAYATI. Zağanos Paşa, 2. Murat döneminde Arnavut devşirmesi olarak alınıp, sarayda hazinedarbaşılığa gelmiştir. 1442 ya da 1443 yılında özellikle Belgrad kuşatmasında yararlılık gösterdiği için vezirliğe yükselmiştir. 2. Murat'ın büyük oğlu Alaaddin Ali vefat edince, Şehzade Mehmet'in emrine verilmiştir. Daha sonra 1444-1446 yılları arasında, 2. Mehmet'in ilk saltanatını Şehabettin Paşa ile beraber desteklemiştir. 2. Murat tahta geri dönünce Zağanos ve Şehabettin'i saraydan göndermiş, Çandarlı Halil güç kazanmıştır. 2. Murat'ın ölümünün ardından tahta tekrar Mehmet çıkınca Zağanos Paşa'ya vezirlik rütbesi vermiştir. İstanbul'un fethi ile Çandarlı Halil idam edilince, Zağanos Paşa sadrazam olmuştur. Lakin Zağanos Paşa'nın da sadrazamlığı fazla sürmemiş, Belgrad muhasarasında başarısızlığından dolayı, Fatih tarafından görevden alınmış yerine Mahmut Paşa tayin olmuştur. Görevden alındıktan sonra Gelibolu Sancak Beyliği ve Kaptanı Deryalık yapmış, ayrıca Mora ve Trabzon seferlerine de katılmıştır. 1464 yılında hayatını kaybetmiştir.